Neyse ben bu adamı keserim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Earth to Die iki oynuyoruz. Ben önceden galiba birinci seviyeye oynamışım. Ve birazcık güçlenmişiz. Neyse, bir şey olmaz. Oynayalım biz oyunumuzu gene de. Arkadaşlar Doors videoları çekeceğiz. Sonra korku oyunları, her şeyi çekeceğiz like gelirse. Bu sefer hatta çok kolay, üç like istiyorum arkadaşlar. Neyse. Hızlı başlangıç oldu biraz. Devam edelim. Ve işte bu oyunu bilen like atsın. Yakıtımız tükendi. Bunu kullanacağız tabi. Ekstra güç ne zaman bitti ya? Neyse. Arkadaşlar iyice para biriktirip motor alacağız. Motoru. Motoru çok gerekiyor. Şöyle. Oynayalım. Mesela kuzenim de burada oyun oynuyor. Neyse. Oynayalım oyunumuzu. Na, na, na. Ya teyze.
Evet, bir şey olmaz ya.
Eee, çok gidemedik yine. Bu ne? He. Kolay. Şöyle reklam oynuyoruz şu an. Beyin yakıcı oyunlar. Neyse. Çıkalım. Silah alalım. Para biriktireceğiz dedik de silah aldık. İyi. En azından arabamız patlamaz. Motoru hızlı biter. Bitmez pardon. Bir de yavaşlamaz.
Tırmanıyorum ben direkt.
Ne sıkları?
Hı. Burnum tıkalı olduğu için bir koku almıyorum.
Ya.
Benzin bayağı pahalı arkadaş. Başka şeylere harcıyoruz. Çok çok silah mermimizi harcamayalım. Birazcık böyle yapacağım. Birazcık böyle yapınca arkadaşlar daha iyi oluyor.
Ben şu postaneye gideyim geleyim çocuklar. Burcu'nun babasına
Nerede?
Tamam. Bakayım nasıl oluyor.
Arkadaşlar kamera vlog, e, videoları da gelecek. Ama yüzümü görmeniz bilmiyorum. Yüzümü görür müsünüz? Arkadaşlar. Motor bizi daha hızlandırıyor ve daha güçlendiriyor. Bakın nasıl da kırıyor kutuları. Pot. Şuradan tırmanmaya çalışıyorum.
Bırakmamış.
Ne? Bana da oldu bugün o. Havai fişeği nereden buluyorlar? Çok şaşırıyorum ya.
Hmm.
Neyse.
Gidip bir bakalım, gelelim bakalım.
Orada kesin tektir o adam ya. O havai fişeği attıysa adamlar takımına
Kırmızı bölge etkin mi? Kaç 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 kaç.
bir şey olmaz da o. Bayağı yakınına gelebilir ama gene de geç. Neyse. Arkadaşlar. Kuzenim de P U B G oynuyor. Motor arızalanmış.
Birkaç. Azıcık gidemişiz.
Lan fişek yok oldu.
Fişek tabii yok olur. Ben bu reklamı çok seviyorum. Oyun yüklenmiyor bilmiyorum. Reklam çıkıp duruyor ya. İnterneti kapatmıştım ben. Niye bu reklam çıkıp duruyor? Aa, internet açık. Merhaba arkadaşlar. Aslında devam ediyor video.
Aa.
Neyse. Birleştirelim. Ve pat. Ölün. Oh.
Bu nedir lan?
Senin düşmanın değil mi?
Burada şu böyle yolda giderken araba şuradaydı. Şöyle bir şeyle karşılaştım. Hava atmak istiyorum.
Tuzak olabilir. Maksimum yaptık silahımızı arkadaşlar.
Bakın hiçbir şey de yok.
Evet.
Bu kadar, neyse. Bye.
A F K kalmıştı. O adam bence güçlü bot taktiği yapıyor. Bence o gerçek.
Emir, sence gerçek birisi taşı sıkar mı?
Taşas mı sıktı? Sana sıktı sandım ben.
Bana sıkıyorsa sana taşı sıktı. Neden?
Bottur ya. Ben sen oyundaydım. Sana vurduğunu sandım ki. Aşağı bu benim küçüklüğümün oyunu. Ben bu oyunu küçükken oynuyordum. Çok eğlenceli bir oyun. Yakıtla cephane tüketti. Ekstra gücümüz niye o kadar az? Seviyesi çok değil mi? Bayağı bakmadım ama. İnterneti kapattığım halde oluyordu.
Ya ne yapıyorum ben? Oyun bayağı reklam oyunu olmaya başladı. Buralarını keseceğim. Neyse arkadaşlar. Tamam, başlayalım. Yeah. Ey nasıl da vurduk. Hot. Önümüzdeki ya şu büyük zombinin yani sürekli yanlışlıkla kafasından vuruyoruz. Yeter, onu öldüreceğim ya. Neyse arkadaşlar, onu geçtik. Pot. Şu büyük zombileri hiç sevmiyorum. Şu beyazı görmekten sıkıldım abi be. Geriye gidip onları öldürebilsem. Pot. Burada cephanemiz bitiyor. Gibi. Gibi gibi. Bot. Ama dikkat et ha.
Baba.
Bazıları bot ta e, taktiği yapıyor gerçek olmuyor.
Bu nasıl araba lan? Böyle araba çıkması imkanı yok.
Eski oyuncu adam. Çekebilir miyim ben de?
Böyle bir araba nasıl doğmuş mantık anlamadım ama.
Öyle doğmamıştı. Şeyden dolayı oldu.
Evet.
Birisi o binmişti. O süsleme olmuştu.
Ama E bölümünde E bölümünde olan hiçbir araç o bir oyuncu tarafından park edilmiyor.
Belki park edilmişti.
Hmm.
Baksana iki araba aynı yerde.
Bunu ben getirdim. Şunu, şunu, şunu.
Arkadaşlar birinin P U B G'siyle öyle.
Neyse hadi bay.
Evet bak. O birisi binmiştir. Öyle bulunması yoksa kolay değil yani.
Bir dakika, orada biri var.
Kolay. elli tane adam vardı yani. Onlar yapmıştı. Birkaç etme. Benzine biriktireceğiz arkadaşlar artık ya.
Çok sıkıldım orada.
Hadi tamam. Pot. Oyun bayağı da değişmiyor ya. Güzel oyun yani arkadaş. Seviyorum ben.
Hazır mısın? Vallahi.
Çok iyi.
Evet.
Ben oyunla uğraşıyorum. Şu an seninle uğraşamam çünkü oyun oynuyoruz. Da bizi yormayın. Aha. Ya bir tane kaldı sonunda şuna. altmış beşinci gündeyiz arkadaşlar.
Ben bir sprey ya da Pochinki'ye bir daha bakmam lazım.
Ponçinki. Arkadaşlar. Bayağı zor oyun. Yani ne yapsak bilmiyorum ya. O kadar güçlendirme için elli saat para biriktirme falan. Para kazanmak zor biraz oyunda. Yani.
Nedense Erangel oynadığım çok sıkıcı geliyor şu an.
Bilmem, adam gelmiyordu karşına.
Ya hayır, adamı gelen bütün oyunun karşıma gelen herkes bot çıktı.
Ha evet, bot çıktı baya.
Yani
Ama şanslısın, rankan olacak.
biraz garip bir oyun açıkçası benim için. Garip bir deneyim. Mesela Skula falan çok iyi, iyi. Yani gerçek iki tane adam öldürdüm. Skula falan çok az kişi geliyor artık. Bak çok iler.
Eskiden bayağı kişi Skull'da oradaydı.
Ya da benim şu an rankım biraz...
Bak bu da bot bence.
Yani mermim az olmasaydı bunun ağzına vururdum ama. Biri daha var.
bir, iki, üç. Ya bir bitiremedim şu benzinliğe gelemedim arkadaş. Neyse.
Arkadaş yapamadık ya. Mermi de bitti. Abi hadi hadi yapacağız. Ya küçücük bir şey kaldı ya. Arkadaşlar base'ini artık yüzde yüzü getirdik. Belki gelebiliriz. Dörttesin hala.
Ne? Artı otuz üç.
Ne var ki?
Dörtte değilim artık, altıdayım. Yedide elmas olacağım.
Çok bir şey değil o. otuz üç artı. E, o, e, elmas olmanı bekliyorum. Arkadaşlar oynamayı unutmuşum. Neyse. Ölün. Vah. Oy taklaya bak. Sağ. Nasıl da takla attık gördünüz mü? Takla at, atmayı öğrendik. Önceden biliyorduk. Bunu yapmıyordum çünkü korkuyordum arkadaş.
Yeah. Bak bu sıkışmadan nefret ediyorum. Tamam mı? Bunun gibi şey. Bak niye az önce sallanmayı yapmadım biliyor musun? Az önce orada sıkıştım ya. O yüzden e, takla atmayı yapamıyorum yani. Yapamıyorum. Tedirgin oluyorum. Neyse. Hoppa. Heh, patladı ya. İnşallah bu sefer bence benzinliğe gelebileceğiz. Ben inanıyorum. İnanırsan olur. Olmayacak mı? Olmayacakmış. Her zaman inanınca olur. Olur arkadaşlar. Tamam. Paramız yetiyor. Saçma ne koydun? Saçma, ben de saçma bir şey söyledim sana ama. Peçete verebilir misin? Cephane bitti. Oy. Bakın şimdi takla zamanı. Ne bu neydi şimdi? Buydu. Şunu geçirmem gerekiyor arkadaşlar. Yeter artık ya. Pat. O bombanın patlaması gerekiyordu ve ben şu an ona gıcık oldum. Ve yani ben oradan tırmanacaktım. Allah Allah. Hadi geriden devam ediyoruz. Bir sorun oluştu. Neyse. Ee, neye versek buna verelim.
Bilmiyorum. Bir baktım oldu kendisi söylüyor.
Neyse.
Abi geceler okul yapıyordu.
Yangın güzel ya.
Arkadaşlar kutlanmak gerek yok. Kutlatmak mı? Kullanmak yerine kutlatmak diyen ben. Pat!
Ben insan bizi yumruk salladı. Aman yarabbim. Ya bir insan birbirine niye yumruk sallar?
Ne yiyorsun? Ne?
Demiyorum.
Diyorsun bir şeyler.
Ha, diyor musun? İnşallah adam gelip patladı.
Or diyorsun, or.
Ne?
Beynini kullanıyorum.
Ne yaptığını söylemem mi? Evet, evet, bir dakika geldi.
Ben sana sormuşum. <laughs> Kendine sorduğunu duydum çünkü kendine konuşuyorsun. Akşam birazcık bir şey oldu, konuştum çünkü. Bismillah. Ya ne diyorsun ya? Aha, yakıtımız tükenmiş. Aa, gelmişiz, haberim yok benim ya. Ana! Çok iyi. Oyun kaydedilmiş. yetmiş birinci gün. Bu yeni arabayı almak istiyorum. Sonra polis, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Ve dur, şuraya bakabilir miyim? Oy. Oh, şu temizliğe, oy. Çok iyi. Ama bizim şu an onunla işimiz yok. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bye bye. Sağlıcakla kalın.